Bir diğer kabul edilemez husus da Fener Rum Patriği'nin sözde Konstantinopolis Ekümenlik Patriği sıfatıyla zirveye davet edilmesi ve hazırlanmış sonuç bildirgesinde imza attırılmasıdır. Ukrayna Barış Zirvesi'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik hukuku, Lozan Antlaşması'nın ilgili hükümleri kasten yok sayılmıştır. Fener Rum Patrikhanesi'nin statüsü bellidir. Patrikhane sadece Ortodoks Rum azınlığın dini ihtiyaçlarını yerine getirmesi için Türkiye topraklarında kalmasına izin verilen ve Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına bağlı olan bir kurumdur. İdari açıdan Fatih Kaymakamlığı'na bağlı olmakla birlikte seçilmiş patrik de Türk vatandaşıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde Konstantinopolis diye bir şehir yoktur. Ekümenik ünvanının hukukiliği ve meşruluğu yoktur. Tam tersi iddiada bulunanların alayı Bizans sevdalısı, Müslüman Türk milletinin azgınlaşmış hasımlarıdır. İstanbul'u ikinci Vatikan'a dönüştürmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Fethimizin emaneti İstanbul aynı zamanda milli ve manevi namusumuzun timsalidir. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin aslına rücu etmesi ve Müslümanların ibadete açılması pek çok çevreyi ürkütmüş, o günden bugüne de hepsini birden deliye çevirmiştir. Ekümenlik kartını devreye sokanlara zikreden dilimizle, şükreden kalbimizle, sabreden bedenimizle mukabele ve mukavemet göstereceğiz. Asla boyun bükmeyeceğiz, asla teslim olmayacağız, asla gözümüzü yummayacağız. Hakkı, halkı ve hakikati savunmaktan da asla geri adım atmayacağız.